Efendim havalar ısınıyor, yaz yüzünü göstermeye başladı başlayacak ancak hem Akdeniz hem Ege'de yürekler buruk. 8 ay önce olan büyük yangın ardında büyük bir kül yığını bıraktı. Yılın bu mevsimi ağaçların çiçeğe duracağı vakitte Muğla'nın dünyaca ünlü koylarında durum ne? CNN Türk ekibinden Emine Şilan Bozkurt ve Sercan Sever'in özel haberi geliyor ekrana.
Ömrü hayatımda bu kadar korktuğumu bilmiyorum. Bir anda yanıp kül olması. Biz yani dedik ki bittik ya, çökertme yandı, bitti, kül oldu.
Bizim köye kesinlikle ulaşmaz diye bekliyoruz. Çok kısa sürede vurdu geçti.
Cehennemi yaşadık. İşte korkumuz olan, kabusumuz olan günleri yaşadık burada.
Mavi ile yeşilin orta yerine düşen kor, kadim toprakları, ağaçları kasıp kavurdu. Hiçbir gözyaşı o yangını sakinleştirmeye yetmedi.
Tabii doğa kayboldu. Bundan sonrası ne olacak? Açıkçası ben kendime her gün soruyorum bu soruyu.
2021 yılının Temmuz ayında Antalya'dan yükselen alev Muğla'yı da yaktı. 29 Temmuz'da Marmaris ilçesinde başlayan yangın giderek büyüdü. Valilik, belediye, gönüllüler zamanla yarıştı.
Ya düşünsene şuradan kozalak fırlıyor. Benim pansiyonumun kameralar yandı. Eğer yani eşim olmasaydı buralar her yer yanıp gidecekti. Yani erkeklerimiz kaldı sağ olsun, onlar burada çabalarıyla yangını kurtardık. Yani biz sadece evlerimizi, iş yerlerimizi kurtarabildik. Ama ağaçlarımız, zeytinlerimiz onlar hepsi gitti, kül oldu.
Bir yeryüzü cenneti, %68 gibi bir alanı ormanlarımızla kaplıydı. Yangına elverişli bir ortamda başlayan yangınlar hızlıca yayıldı. İlimizin ormanları da bundan yaklaşık 55 bin hektarlık bir alan yanarak çok büyük etkilendi. Dolayısıyla onun ötesinde yaklaşık 15 bin dekar civarında zeytinlik alanlarımız, bir 567 dekar turunçgil ve diğer meyvelikler yandı. Tabii çok korkunç günlerdi. Hani bugünden o güne baktığımız zaman yaşadıklarımızı inanın insan aklına bile getirmek istemiyor.
Milas'ta asırlık ağaçların gölgesinde olan bir restoranın 3. kuşak temsilcisi İbrahim Günyel, 8 ay önce yaşadıklarını böyle anlatmıştı.
Bir takım ağaçlar var. Yeniden alevleniyor. Biz kovalarla işte kesiyoruz ağaçları. Sular döküyoruz. Yeniden alevlenmesini önlüyoruz. Çünkü daha yanmayan ağaçlar var. İşte buradaki ağaçlar var. Bu ağaçlar yanarsa buradaki binalara sıçrar. Bu binalara sıçradı mı köyümüz yok olur.
Aradan geçen zamanda yapabildikleri tek şey umut etmek.
2021 yazı nasıl geçti, nasıl bitti? En az hiç yani aklımda kalan o yangının ilk başladığı anlar ve son anları var. Onun haricinde o bir hafta 10 günlük süreç hafızamızdan tamamen işte bilinçli sildik bir bakıma da.
Burası Çökertme Türk Evleri yolu. Muğla yangının en çok hissedildiği noktalardan biri. Muğlalılar için o yangının izlerini silmek oldukça zor. Tek umutları ise küllerin arasında yeşeren fidanlar.
Dağlar tarafında olan zeytinlerin hemen hemen %90'ı yandı. 500-600 dönüm civarında bir zeytinliğimiz yandı.
Yangıncıları su taşıyacağız yine. Allah hayırlarımızı kabul eylesin.
Muğla'daki yangında yangın söndürme çalışmalarına katılanlara su taşıyan gönüllü Şahin Aktepe yaşamını yitirdi. 9 ilçede toplam 55 bin hektara yakın ormanlık alan, kentin gelir kaynağı zeytinlikler ve birçok ağaç hasar aldı. Onlarca hayvan telef oldu. 15 gün süren kabusun ardından yara sarılmaya çalışılsa da toprağın zamana ihtiyacı var.
Burası yangından önce kuşların ötüştüğü, ağaçların olduğu yemyeşil bir alandı. Şimdi ise kuşlar burada ama konacakları bir ağaç kalmadı.
30-40 yıl sene geriye gittik biz. Yangında hiçbir sıkıntımız yok artık. Çünkü yanacak yer kalmadı.
Sadece kendi evimizin önündeki ağaçlar, onları da biz zaten koruruz.